Kanayan yaramız, vicdanımızı, ciğerimizi yakan olay Gazze olayı biliyorsunuz ve Gazze'deki soykırım karşısında da maalesef iktidarın biz gerekeni yapmadığını ifade ediyoruz. Biraz evvel içerideki görüşmemizde de Sayın Genel Başkan'la da bu konuda fikir alışverişinde bulunduk. Bir yaptırım yapılmıyor. İsrail'in, Amerika'nın bu zalimlerin canını acıtacak herhangi bir adım atılmıyor. Hamaset var, çok ateşli konuşmalar var, çok sert kınamalar var, lanetlemeler var ama maalesef herhangi bir adım atılmadığını görüyoruz. İşte bugün İspanya hükümeti kargo uçaklarıyla havadan paraşütle yardım malzemelerini Gazze'ye ulaştırıyor. İspanya'da bir NATO üyesi ülke ne İsrail'i dinliyor, ne Amerika'yı dinliyor, ne onların tehditlerine kulak asıyor ve İspanya bir Hristiyan ülke olmasına rağmen Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin bu dramına daha fazla kayıtsız kalamayarak havadan yardım yapıyor. Ancak maalesef bizim Türkiye olarak böyle bir yardımı yapmadığımız açık bir şekilde ortadadır. İspanya dolaylı ticareti dahi İsrail'le ortadan kaldırıyor. Yani bir ülkeden kalkıp da İsrail'e giden bir geminin herhangi bir İspanya limanına uğramasına dahi müsaade etmiyor. Ancak Türkiye'de böyle bir adımın atılmadığını maalesef üzülerek ifade ediyoruz. Ve biraz evvel görüşmemizde de gündeme geldi. iki bin yirmi dört yılında İsrail'in en fazla ithalat yaptığı, dünyadaki en fazla ithalat yaptığı birkaç ülkeden bir tanesi maalesef Türkiye olarak kayıtlara geçiyor. Türkiye neden korkuyor? İncirliği neden kapatmıyor? Kürecik üssünü neden kapatmıyor? Halen daha Azerbaycan petrolünün Bakü-Ceyhan petrol boru hattı üzerinden İsrail'e ulaştırılmasına neden mani olmuyor? İspanya kadar inisiyatif alamayan, dişe dokunur bir adım atamayan bir Türkiye ile maalesef karşı karşıyayız. İsrail gemi azıya almış denecek şekilde Kudüs'e, Gazze'ye, her yere saldırıyor. Suriye'ye saldırıyor. En son İran'a saldırdı. Ama bizim hükümetimizden maalesef hamasi nutuklar dışında herhangi bir adım atılmadığını üzülerek seyrediyoruz.